İnsanlık tarihini anlatan evrimci bir eseri incelediğinizde ilk dikkatinizi çeken, insanın sözde ilkel atalarının günlük hayatlarına dair detaylı tasvirler olur. Öyle emin, sanki somut bilimsel deliller varmış gibi bir üslup kullanılır ki, konu hakkında bilgisi olmayan okuyucu tüm anlatılanların gerçek olduğunu bir an için düşünebilir. Evrimci bilim insanları sanki o dönemde yaşamış, gözlem yapma imkanına sahip olmuş gibi detaylı hikayeler anlatırlar. Örneğin iki ayağı üzerinde durmaya başlayan sözde ilkel atalarımızın elleri boş kalınca alet yapmaya başladıklarını, tahtalar ve taşlardan başka hiçbir araç gereçlerinin olmadığını, demiri, bakırı, tuncu kullanmayı çok daha ilerleyen dönemlerde öğrendiklerini söylerler. Ancak biliyor musunuz, bu anlatılanların hiçbir bilimsel delili yoktur. Tamamı evrimcilerin tarihi eserleri kendi ön yargılarına göre yorumlamalarına dayanır. Arkeolog Paul Bahn bu durumu aslında şu sözleriyle çok iyi ifade ediyor. Bilimin o kadar büyük bir kısmı hikayelere dayanıyor ki, av ateşi, kamp ateşi, karanlık mağaralar, ayinler, alet yapımı, yaşlanma, mücadele ve ölümle ilgili hikayeleri. Evet, Paul Bahn'ın da ifade ettiği gibi bilim adı altında pek çok hikaye anlatılıyor ve bu hikayelerde çok fazla mantık bozukluğu ve çelişkiler var. Şimdi evrimcilerin bu çelişkileri nedir bir bakalım. Evrimciler sözde yontma taş devrinden bahsederler. Ama o döneme ait aletlerin nasıl yontulup şekillendirilmiş olabileceğini anlatmazlar. Tıpkı dinozorların sinekleri kovalarken kanat geliştirip uçmaya başladıklarını öne sürüp, sineğin nasıl uçtuğunu hiçbir zaman açıklayamadıkları gibi. Oysa taşı yontup şekillendirmek çok zor bir iştir. Taşı taşa sürterek tarih öncesi kalıntılarda olduğu gibi mükemmel düzgünlükte ve sivrilikte yontulmuş aletler elde etmek mümkün değildir. Granit, bazalt ya da dolerit benzeri sert taşların parçalanıp dağılmadan ağaç hamuru gibi incecik kesilmesi ancak çelik eğelerin, tornaların, levyelerin, rendelerin kullanılmasıyla mümkündür. Ayrıca on binlerce yıl öncesine ait bileziklerin, küpelerin, kolyelerin, kürelerin taş kullanılarak yapılamayacağı çok açık. Bu eşyalardaki ufak delikler taşla vurarak açılamaz. Üzerlerindeki süslemeler taşı sürterek meydana getirilemez. Söz konusu eserlerin muntazamlığı, bunları meydana getirmek için demir, çelik ve diğer metallerden yapılmış aletlerin kullanılmış olduğunu gösteriyor.
Bugüne kadar pek çok arkeolog ve araştırmacı, kazılarda ortaya çıkarılan büyük taş yapıların hangi yöntemler kullanılarak yapılmış olabileceğine dair deneysel çalışmalar yaptı. Ekibiyle birlikte 11 bin yıl önce Göbekli Tepe'de inşa edilen T şeklindeki blok taşlar üzerindeki işlemelerin nasıl yapılmış olabileceğini anlamak için bir çalışma yaptı. İşçilerin ellerine yontulmuş taşlar vererek kayaların üzerine benzer kabartmalar çizmelerini istedi. Kayaları taşla şekillendirmeye çalışan işçiler 2 saat boyunca aralıksız çalıştılar ve ortaya sadece belli belirsiz bir çizgi izi çıktı. Görüyoruz ki evrimcilerin iddia ettiği gibi taşı taşla yontarak derinlikli, mükemmel figürler işlemek mümkün değil. Bunun için mutlaka metal malzeme kullanılması gerekiyor. Şunu da unutmayalım, bu taşlara biçim veren ustaların kullandıkları taş kesme ve biçimlendirme aletlerinin yapılması da ayrı bir uzmanlık gerektiriyor. Eğenin, levyenin, rende ve diğer aletlerin yapılabilmesi için de teknik bir altyapı şart. Peki bu metal aletler neden kazılarda bulunamadı? Çünkü doğal koşullar altında, özellikle de nemli ve asitli ortamlarda her türlü metal malzeme hızlıca okside olur, çürüyüp yok olur. Geriye ise yok olması çok daha uzun süre alan taş parçalar kalır. İşte bu nedenle taş parçalara bakarak dönemin insanlarının sadece taşı kullandıklarını öne sürmek bilimsel bir yaklaşım değildir.